Herkese merhaba, hepinize saygılarımı sunar, güzel günler dilerim. Türkiye malum bir deprem hadisesiyle karşı karşıya kaldı ve bu depremin üzerine neredeyse 2 aylık bir zaman dilimi geçmesine rağmen halen de yaralar tam olarak maalesef sarılabilmiş değil. Ben videoya başlarken depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi ileterek başlamak istiyorum bir kez daha. Ve bu videoda da sizlerle Türkiye'nin bu deprem hadisesinden sonra iç ve dış politikalarında değişen bir takım dengeleri inceleyeceğiz. Hatta dış politikada değişen dengelerin içeriye yansımasını değerlendireceğiz sizlerle. Öncelikle Türkiye'nin malum bu dış politikada özellikle güttüğü bir siyaset var. Neydi o? Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur lakonizmine oturtulabilecek bir dış politika anlayışıydı bu. Şimdi biz bu aslında Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur şablonuna oturtulabilecek dış politika anlayışından Türk'ün Türk'ten başka dostları da vardır şablonuna doğru böyle bir eksen kayması yaşadık depremle beraber. Aslında bu deprem Türkiye'de birçok tabuları yıktı diyebiliriz rahatlıkla dış politika anlayışında. Çünkü özellikle Türkiye'nin bu son birkaç yılda böyle içine kapanık falan bir milliyetçilik anlayışı vardı. Türkiye bu Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur anlayışı gereği böyle içine kapanık, dışa kapalı, böyle biraz daha ben kendi kendime yeterim, siz ne oluyorsunuz kardeşim deyip dünyaya meydan okuyan böyle bir acayip dış politika anlayışı vardı. Özellikle geleneksel dış politika anlayışından kopuşla beraber geldi bu. İşte böyle bir yeni Osmanlıcı veya Osmanlı'nın hayaletini tekrar diriltmeye dönük bir dış politika anlayışı vardı ama tabii bu çok hayalciydi. Yani Osmanlı'nın kendi dinamikleriyle de çelişen bir dış politika anlayışıydı. Şimdi depremle beraber bu tabular artık yıkıldı. Bu yüksek yüksek duvarlar biraz daha küçüldü. Nasıl oldu bu? Böyle içine kapalı, dışarıyla bağlantılarını kesmiş, biz bize yeteriz anlayışı güden bir Türkiye vardı. Bu aslında depremle beraber oldukça değişti. Yani özellikle devlet politikası anlamında değil ama belki anlayış anlamında, telakki anlamında söz ediyorum. Türkiye'nin bu dış politika anlayışı önemli ölçüde değişikliğe uğradı. Şimdi şöyle ki depremle beraber pek çok ülke bize yardım eli uzattı değil mi? Mesela can düşmanımız dediğimiz Yunanistan, mesela popülizm uğruna Yunanistan'la aradaki bir takım meseleler kaşınıyordu sürekli. İşte bizim tarafta da var bu. Bu karşı tarafta var. Çünkü orada da bir popülist lider var. O da aynı şekilde kendi iç siyasetini bunu pazarlamak adına bu popülist politikaları uygulamaya koyuyordu ve bir takım meseleleri kaşıyordu. Bize de aynı durum söz konusu. İşte biz dünyanın başka memleketlerine, özellikle kıta Avrupa'sına, Batı'ya, işte Batı bizi sömürmek istiyor, Batı şöyle böyle falan diye biz bu dünyanın içerisinde olmayı tercih etmek yerine biz bu dünyadan ayrışmayı tercih ettik. Ve aslında bu dediğim gibi depremle önemli ölçüde değişti. Çünkü depremle beraber biz dünyanın bize yardım eli uzattığını gördük. Aslında bizim tırnak içerisinde tukaka olarak nitelendirdiğimiz bir takım uluslararası organizasyonların depremle birlikte ne kadar işe yarar, ne kadar işlevsel olduğunu gördük. Biz şimdiye kadar ne diyorduk? Özellikle son birkaç yılda bu depreme denk gelene kadar tabii ki de işte bu uluslararası organizasyonlar bizim zararımıza hizmet ediyor. Veya uluslararası cemiyetler Türkiye'nin çıkarlarının tam aksi yönde bir takım kararlar alıyor. Türkiye aslında ne derse tam tersini yapıyor. Veya aslında bu adamlar Türkiye'ye diz çöktürmeye çalışıyor kabiliğinden bir takım şeyler söyleniyordu değil mi? Ve aslında Türkiye'nin üniter bütünlüğüne, tam bağımsızlığına falan aykırıydı bütün uluslararası organizasyonlar. Ama biz depremle beraber hemen ilk gün sabahında İçişleri Bakanı vasıtasıyla bir çağrıda bulunduk değil mi? 4. seviyede bir alarm verdik. Hemen uluslararası organizasyonlar depremle beraber yardıma koştular. Mesela bu en basitinden neydi? Türkiye'nin uluslararası alanda içinde bulunduğu bir takım organizasyonların bize desteğiydi. Yani bu 4. seviye falan alarm vermesinin Türkiye'nin içinde bulunduğu bir takım işte uluslararası anlaşmalar tescil edilmiş şeylerin uygulama konulmasıydı. Aynı şekilde dünyanın başka bir memleketinde bu olsaydı tabii ki de Türkiye'de seve seve yardımda bulunacaktı. Bu net yani. Ama yani bunların aslında ötekileştirici değil, bunların aslında ayrıştırıcı değil, bunların işlevsel olduğunu, yani zamanında bu anlaşmalara imza koyanların aslında çok faydalı işler yaptığı ortaya çıktı. Ve aslında bu yani Türkiye'nin ötekileştirici veya içine kapanık milliyetçilik diye tabir edilen bu siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler cenahlarında özellikle içine kapanık milliyetçilik, ötekileştirici milliyetçilik falan diye yer alır bu tür durumlar. Yani Türkiye'nin bu içine kapanık böyle biraz daha hani ben bana yeterim, size ne oluyor kardeşim işte böyle hayt huyt falan diye girdiği dış politika anlayışı böyle agresör bir dış politika gidiyor ya aslında Türkiye son yıllarda. Bu agresör dış politikanın aslında ne kadar hayalci oldu, ne kadar böyle işlevsel olmadı ortaya çıktı. Çünkü niye mesela yani dedim ya bize bir yardım eli uzatıldı. Yani biz İsveç'le mesela bir çelişiyorduk değil mi? İsveç'ten yardım ekipleri geldi. Yunanistan'la çelişiyorduk. Yunanistan kendi devlet televizyonlarında bizim çok popüler bir şarkımızla beraber işte hüzünlü bir şarkıyla beraber tabii ki de kendi devlet televizyonunda bizim deprem görüntülerimizi verdi ve başsağlığı dileklerini iletti. İşte İsrail'le gerilimler yaşıyorduk. İsrail geldi bize yardım etti. Dünyanın pek çok memleketiyle biz bunu yaşadık. Yani en gerilimli olduğumuz memleketler bize yardım eli uzattı. İşte yardımlar topladı. Oranın sanatçıları çıkıp Türkiye adına yardım topladı. Buna dikkat çektiler. Yani YouTuber'lar bile mesela işte farklı memleketlerde yayın yapan YouTuber'lar bile Türkiye adına yardımlar topladı. Türkiye'deki işte yardım organizasyonlarına, cemiyetlerine veya işte devletin bir takım şeylerine yardımda bulundu değil mi? İşte bu dış politikadaki bu güttüğümüz ötekileştirici veya işte içine kapanık milliyetçilik dediğimiz şeyi aslında bu duvarlar belki devlet politikası anlamında yıkmadı ama o duvarlar oldukça inceltti, küçülttü. Hatta yani böyle minimalize etti diyebiliriz. Depremle beraber insanların aslında böyle dünyaya bakışı değişti. Dış politikaya bakışı değişti. Uluslararası ilişkiler dengesine bakışı değişti. Yani normalde neydi? Hani içine kapalı milliyetçilik falan aslında topluma o kadar böyle sirayet etmişti ki toplumda da böyle bir batı karşıtlığı veya batıya karşı bir duvar örme, araya mesafe koyma. İşte batı bizi kıskanıyor veya dış mihraklar bizi sömürmeye çalışıyor. Yani aslında bu dış mihraklarla lakonizmine oturtulan mesele var ya, işte bütün bunlar işte Amerika'nın oyunu, sürekli böyle dış mihraklar anlatısı süre geliyor. Bu dış mihraklar anlatısının aslında biz yıkıldığına veya en azından tarumar olduğuna, tarumar olmaya yakın olduğuna bir şahit olduk. Şimdi bu durumda biz ne yaptık aslında? Türkiye bu Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur şablonuna oturtulan meseleden Türk'ün Türk'ten başka da dostları vardır meselesine intikal etti. Tabii Türkiye dış politikada bu. Yani dünyayı ötekileştirmek yerine öteki ve ben, hani araya mesafe koymak veya ben ve öteki demek yerine bu modern dünyanın bir parçası olmayı tercih edebilirdi. Dediğim gibi bu aslında son yıllarda ortaya çıkan aslında son çeyrekte ortaya çıkan dış politika anlayışının bir sonucu. Bunun katalizörü Ahmet Davutoğlu'nun Stratejik Derinlik kitabıdır. Şimdi bu Ahmet Davutoğlu'nun kitabında Türkiye'nin geleneksel dış politikası pasiflikle eleştirilir ve özellikle işte bu son çeyrekte ortaya çıkan yeni Osmanlıcı diyebileceğimiz dış politika anlayışını ve yani bu agresör dış politika var ya, işte Türkiye orada da olsun burada da olsun ona bir işte meydan okuyayım, buna bilmem ne yapayım falan, onu da getireyim içeriye pazarlayayım anlayışıyla sürdürülen dış politikanın aslında kurgulayıcısı Ahmet Davutoğlu'nun bizatihi kendisidir. O Stratejik Derinlik kitabında aslında bunun genel bir çerçevesini çizer kendisi. Balkanlardaki işte Osmanlı Devleti'nin terk ettiği topraklarda da var olmak, işte Güneyde Afrika'da bilmem nerelerde Osmanlı'nın terk ettiği topraklarda da var olmak kabiliğinden bir takım şeyleri, tezleri öne sürer Ahmet Davutoğlu orada ve dediğim gibi Türkiye'nin geleneksel dış politikasını pasiflikle eleştirilir işte o Cumhuriyet'ten beri gelen. Ama aslında şöyle, şimdi her ne kadar diyebilirsiniz ki ya Cumhuriyet modernleşmesini ben beğenmiyorum, işte ben ona ayak uyduramadım, işte Cumhuriyet modernleşmesini ben müştekisiyim deseniz de şimdi bakalım biz özellikle Osmanlı'ya gidelim o zaman. Osmanlı modernleşmesi dediğimiz şeyin yani bu 200-300 yıllık meselenin özü neydi? Batılılaşmaydı değil mi? Bu batılaşmanın özünde ne vardı? Batı dünyasının bir parçası olmak, yani Batı dünyasından ayrı düşmemek. Batı dünyasının ilerlediği en uç nokta neyse oraya kadar gitmek. O Batı uygarlığının bir parçası olmak. Cumhuriyet'in de bir projesi buydu. Ama dedim yani Cumhuriyet'in madem müştekisiniz, şimdi Osmanlı'ya bakalım o zaman, yani Osmanlıcıya bu adamlar. Osmanlı'da ne vardı? Dediğim gibi batılaşma. Bu Tanzimat'la özellikle keskin bir makas değişimine uğradı. Tanzimat'tan sonra gelen o aydın jenerasyonları işte batıya gönderildi. Okuyun orada bir takım şeyleri kapın gelin Türkiye'ye bunları telif edelim değil mi? Veya bir tercüme odası kuruldu değil mi? Mesela tercüme bürosu kuruldu. Veya işte Abdülhamit zamanında işte Batı tarzı okullar falan kuruldu. Galatasaray falan onun döneminde kurulmuştur. Veya işte demiryollar bilmem neler yapıldı Batı'dan örnek alınarak. Ya bir sürü şey aslında yani sıralanabilir bunlar alt alta. Yani Batı itibar, ya Batı uygarlığının bir parçası olmak üzere Osmanlı Devleti'nin çok sayıda hareketi var. Cumhuriyete geçildiğinde ne oldu? Cumhuriyet de aynı politikalar devam ettirdi. Organik bir şekilde. Yani önemli bir kırılma yaşamadı burada. Şimdi burada ne var? Cumhuriyet dönemine geçildiğinde biz mesela daha Cumhuriyet ilan edilmeden Atatürk ne yaptı mesela? Bu milli mücadeleden sonra İzmir'e girdi Türk ordusu. Yunan bayrağını çiğnemedi değil mi? Sürekli anlatır. Veya biz Lozan'ı falan yaptık işte dünyayla beraber barıştık ettik falan. İsmet İnönü mesela milli mücadelede savaştı. İşte o Kurtuluş Savaşı'nda yani yüz yüze geldi, savaştı falan adamlara karşı gitti. Yunanistan'a ziyarette bulundu. Gayet dostça bir Yunanistan ziyaretiydi bu. Yunanistan'la dostluk anlaşmaları imzalandı. Gene Yunanistan yani Atatürk'ün bizatihi o dönemde milli mücadeledeki düşmanı Yunanistan Atatürk'ü Nobel'e aday gösterdi değil mi? Hatta aynı Atatürk Çanakkale'de de işte düşman askerlerinin cenazelerine sahip çıktı değil mi? Yani gelip burada görebilirsin onlar bizim bağrımızdadır kabiliğinden bir takım açıklamalar yaptı. Yani bu ne demek? Cumhuriyetle birlikte aslında savaştığımız Batı'yla aynı uygarlığın bir parçası olmak. Yani aslında Cumhuriyet döneminde şu da var.
Baktığımız zaman biz Atatürk döneminde özellikle Batı uygarlığıyla yapılan çok sayıda böyle dostluk, tarafsızlık, bilmem saldırmazlık anlaşmaları gibi anlaşmalar görüyoruz. Yani Atatürk'ten sonra da bu devam etti. Hatta bu pasif dış politika falan diye eleştiriliyor, işte o tukaka yapılıyor tırnak içerisinde ama yani Atatürk'ten sonra da Türk dış politikası veya uluslararası ilişkiler öyle pasif de seyretmemişti. Biz 2. Dünya Savaşı'na girmedik mesela, değil mi? Yani bu gerçekten ustalık isteyen bir dış politika, yani ilmek ilmek dokunan bir şeydir. En az zararla atlattık. En az zayiatla 2. Dünya Savaşı'nı atlattık. 1950'lere gelindiğinde NATO'ya üye olduk. Ondan sonra Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptık ve Akdeniz'deki dengeleri değiştirdik. En azından kendi karasularımız dahilinde. Ondan önce mesela şey var, Cumhuriyet döneminde gene Hatay'ı aldık. Hatay da bizim Akdeniz'deki hakimiyetimiz açısından önemlidir. Hatay'ın hatta bu kadar dert edilmesinin en büyük sebebi Hatay'da diyor ya işte Atatürk de benim burası en büyük davamdır falan diye. Aslında Akdeniz'deki stratejik önemiyle ilgilidir. Hatay'ı aldığımız zaman biz Akdeniz'deki biraz da şeyimiz genişliyor. Yani en önemli sebeplerinden bir tanesi odur. 90'lara geldiğimizde biz mesela işte Kıbrıs Barış Harekatı'nı da atladık. 90'lara gelindiğinde Türkiye'nin başında bir PKK terör örgütü meselesi patlak veriyor, değil mi? Biz 90'larda işte Kuzey Irak'a falan, o zaman Kuzey Irak'ta bayağı bir devlet, yani şimdiki gibi dağınık parçalı falan değil. Biz Kuzey Irak'a bir sürü operasyon falan gerçekleştirdik. Yani bu dış politika anlayışını Ahmet Davutoğlu'nun Stratejik Derinlik kitabında eleştirdiği gibi böyle biz bir pasiflikle veya işte iş yapamamazlıkla eleştiremeyiz. Hani onun tam tersini yapalım, hadi bir agresör dış politika gidelim falan. Bunlar doğru yaklaşımlar değildir. Geleneksel dış politika aslında Türkiye açısından yani gayet çıkarına falan olumlu sonuçlar vermiştir. Dediğim gibi işte 2. Dünya Savaşı'nda biz gayet zayiatsız atlattık. Hatay'ı da aynı şekilde savaşmadan dış politikayla aldık. Kıbrıs Barış Harekatı'nda bir sürü mesele yaptık. İşte 90'lardaki bu şeyde. Yani bu örnekler tabii ki de arttırılabilir bu arada. Demem o ki dış politikada sürekli böyle kutuplaştırmak, ben ve öteki yaratmak yerine modern dünyanın, çağdaş dünyanın bir parçası olmak tercih edilebilirdi. Türkiye'nin önünde bu bir seçenekti. Zaten 90'larda falan da Türkiye'nin mesela gündemi neydi? Avrupa Birliği'ne üye olmak veya Avrupa'nın bir parçası olmak. Hatta manşetler atılıyor değil mi? İşte Türkiye en geç şu tarihte Avrupa Birliği'ne üye olacak falan. Avrupa Birliği Bakanlığı diye bir şey vardı Türkiye'nin. Yani Avrupa Birliği ile ilişkileri yürütmek üzere Dışişleri Bakanlığı'ndan ayrı bir kurumdu bu. Şimdi o da mesela ortada yok. Peki biz bu Türk modernleşmesinde bir uzantısı olan Batı uygarlığının bir parçası olmak yerine ne yaptık? Ötekileştirmeyi tercih ettik. İçine kapanmayı tercih ettik. Bunların yanında olmamayı tercih ettik. Batı uygarlığının dışına çıkmayı, aslında biz farklıyız, aslında biz beniz, siz ötekisiniz demeyi tercih ettik. Batı uygarlığına sürekli dedik ki biz, siz dış güçlersiniz, dış mihraklarsınız, bizim arkamızdan işler çeviriyorsunuz, sürekli bizim aleyhimize bir takım adımlar atıyorsunuz. Ve aslında bu dışarıda gerçekleşen bir takım şeyler de Türkiye'ye içeri doğru dürüst anlatılmadı. Bizim arkamızdan oyunlar çeviriyor dediler. O kadar. Doğru dürüst belki anlatılsa, yani bu sosyal bir tabana oturtulsaydı aslında dinamikler farklı türlü gerçekleşebilir. Yani bunun için bir depreme gerek yoktu. Depremin bu tabuları yıkmasına gerek yoktu. Türkiye bu Batı uygarlığının bir parçası olmayı tercih edebilirdi. Bu dediğim gibi zaten Türk modernleşmesi dediğimiz şeyin Osmanlı'dan beri gelen, Cumhuriyet'le de devam eden bir süreçti. Bunun yani bir organik bir uzantısıydı. Bunu ister Avrupa Birliği dersiniz, ister NATO dersiniz, ister iyi ilişkiler kurmak dersiniz. İlla bunlar organizasyonların içerisinde yer almayacaksınız.
İsterseniz ne derseniz deyin. Bizim yani bu adamlarla ilişkilerimizi tekrar rayına oturtmak için bir depreme gerek yoktu diye düşünüyorum ben. Tabii burada şunu demek istemiyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Yani bu deprem trajedisinin veya bu deprem travmasının olması gerekiyordu, işte bu iyi oldu anlamında söylemiyorum. Bu kesinlikle olmamalıydı. Buna kesinlikle önlemler alınmalıydı. Ben bu en azından Türk insanının dünyaya bakışında bu dış mihraklar, dış güçler, işte bunlar hep Amerikan oyunu bilmem ne gibi bu anlatının biraz çöktüğünü, en azından etkisini yitirdiğini eskiye oranla düşünüyorum. Türkiye'nin bu uluslararası ilişkiler dengesinde aslında bu elitleri sistemin dışına atması, yani elitleri veya dış politikasını Türkiye'nin yönlendiren bir takım bu adamları, dış politika uzmanı olabilir, işte sefirler olabilir, tabii çekirdekten yetişen adam bunların hepsi. Bunlar sistemin dışına atmalı. Yani bunlara monşer falan dedik, küçümsedik ya biz. Aslında yani adam aslında elit olduğu için özür dileyecek duruma geldi. Bu çok facia bir şey gerçekten. Şimdi bu adamlar sistemin dışına çıktığı zaman şöyle bir şeyle karşılaştık biz. Agresör bir dış politikaya da geçince tabii bir türlü toparlayamadık durumu. Yani bir yerinden tutsanız öbür taraf patlıyor. Böyle gündelik politikalar, miyobik politikalar diyebileceğimiz şeylerle biz günü kurtarmaya, toparlamaya falan çalıştık. Şimdi benim önerim buradaki Türkiye'nin geleneksel dış politik anlayışına veya uluslararası ilişkiler dengesine, işte bu Türk modernleşmesinde bir uzantısı olan Batı uygarlığının bir parçası olma ve Türkiye'nin bir takım sorunlarını agresörlük yerine aslında sefaretler aracılığıyla, yani dış politikanın bir takım ilkeleri, temel ilkeleri gözetilerek ve bunların sefirler vasıtasıyla yürütülerek çözümlenmesini öneriyorum ben. Yani bu aslında dediğim gibi geleneksel dış politika, tamamen barıştı. İşte Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyene şablonuyla özetlediği meseledir bu bize. Ve Türkiye'nin gerçekten çıkarına olacağını düşünüyorum bu. Bunun için dediğim gibi depreme gerek yoktu. Depremin bir takım tabuları yıkmasına gerek yoktu. Ama tekrar bu hasıl oldu. Peki şimdi biz bu konuşmayı niye yaptık? Yani burası bir tarih kanalı, biraz da güncele çekmiş olduk. Tarihten güncele gibi oldu. Yani bu tabii bunu konuşmamızın bir sebebi var. Şimdi ben deprem hadisesi olmadan önce bir iki tane video çekmiştim böyle sizlerle paylaşmak için. Ama deprem hadisesi olunca paylaşmamayı tercih ettim bunu sizlerle. Şimdi bu videolardan bir tanesi dış mihraklar anlatısını değerlendirmiştim ben. Şimdi Türkiye'de malum bir egemen bir dış mihraklar, dış güçler anlatısı vardır ya, işte onlar bizi sömürüyor, bilmem ne yapıyor, emperyalizm çarpıyor falan. Şimdi bu videoda ben tabii ki de bu dış mihraklar anlatısının düşünsel ve tarihsel fay hatlarına inmiştim sizlere. Zaten videoyu da yayınlayacağım, göreceksiniz. Şimdi o videoyu yayınlamadan önce bir açıklama yapmak istedim. Şimdi ben bu dış güçler anlatısını falan tabii ki de sizlerle paylaştım ama şimdi diyebilirsiniz ki ben videoyu paylaştığımda yani sen bize böyle dış mihraklar falan anlatıyorsun ama bu paradigma çökmedi mi diyebilirsiniz. O yüzden bu videoyu önden bir yayınlayayım size. Yani bir açıklama videosu gibi, ön alma videosu gibi olsun. Tabii ki yani bu paradigma çöktü ama yani Türkiye'de aslında bu dış mihraklar falan anlatsın da çöktü anlamına gelmiyor. Şimdi bu paradigmanın çökmesi öyle bir hadise olmadığı anlamına gelmiyor yani. Bu hadise oldu. Evet, Türkiye'de böyle bir inanış bir zamanlar vardı. Bu duvarların yıkılmasına veya küçülmesine rağmen Türkiye'de halen de kırıntılarla da olsa bu anlatı var ve yani yeni gelen popülist iktidarlarla yeniden hortlamayacağının da bir garantisi yok. Özellikle edebiyatçılar ve gazeteciler elinde işlenen bir takım şeylerden hasıl oluyor bu. İşte Ahmet Davutoğlu gibi adamların yeni Osmanlıcı tezleri var. Yani buralardan türeyen bir takım şeyler bu. Agresör dış politika anlayışı, geleneksel dış politikanın terk edilmesi ve bu dış mihraklar anlatısının her tarafımızı sarması buradan kaynaklanıyor. Ve dedim yani bu paradigma belki gelecekte gene böyle bir hortlayabilir. Kendisini hissettirebilir. Şu anda biraz etkisini yitirmesine rağmen. Çünkü yani belli olmaz. Yani yeni gelecek iktidarlar, yeni gelecek söylemler ne olur bilmez. Yani belki bu iktidar devam edecek, belki etmeyecek. Tabii onu kastetmiyorum ama yani belli olmaz yani şimdi hortlamaz, öbürsü gün hortlar. Türkiye'de böyle kaşımayı seven şeyler var. Yani bunu tabii karşıda da var. Şimdi mesela Yunanistan'da da popülist bir iktidar var. O da kaşıyor. Biz de kaşıyoruz. Ne oluyor? Bu derinleşiyor yani. Olur yani bunlar her zaman hortlayabilir. Yani etkisini yitirdiği tam olarak söylenemez. Ama ben bir ön açıklama videosu yapmak istedim. Yani depremin üstüne böyle böyle adamlar bize bu kadar yardım etti, para gönderdi, işte ekipler gönderdi depremden bizim işte insanlarımızı çıkardılar o enkazın altından. İşte bir sürü arama köpekleri bilmem neler geldi bu adamların. Bir sürü barış mesajları yayınlandı. İşte biz onların televizyonlarında işte yer aldık. Hatta bizim İstiklal Marşlarımız falan orada okundu. Başka hadiseler de oldu. Mesela işte son zamanlarda İsveç'in NATO'ya girmesi, üyelik şeyini başlattık biz, değil mi? Şimdi yani bu kadar şey olurken biz barışçı bir dış politika giderken tabii ki dünyanın da dönütleri de aynı şekilde. Hani sen niye bize dış mihraklar, dış işte güçler falan anlattın diyebilirsin diye ben bir ön açıklama videosu yapayım. Hem de genel böyle bir üstüne sohbet edelim, sizlerle hasbihal edelim istedim. Ez cümle depremden önce çektiğim böyle birkaç tane videoyu peyderpey sizinle böyle birkaç gün arayla paylaşacağım. Bunlardan ilki de dış mihraklar anlatısına ilişkin olacak. Bu dış mihraklar anlatısını garipsememeniz açısından, yani tam böyle depremin üstüne bu kadar yardım eli uzatılmış falan bir paradigma değişimi olmuş ve eksen kayması olmuş diyelim. Böyle bir şeyin üstüne niye böyle bir video çektim diyebilirsiniz. Şimdi o video dediğim gibi depremden önce çekilmişti. Ama etkisini de yitirmiş değil. Ara ara hortlayacaktır. Buraya da kaydını düşmekte oldukça fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bu videoyu yayınladıktan birkaç gün sonra sizinle buluşacaktır o video. Hem bahsettiğim dış mihraklar videosundan hem de yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere, esen kalın.